Dernek olarak eski adıyla andığımız kulüp şirketimiz olarak yok ama kulübün hesapları var. Diğer şirketler var. Neler var? Futbol A Ş var, Ticari Ürünler A Ş var. Bu şirketlerin birleştirilmiş konsolide hesaplarını ortaya koyduğumuzda <clears throat> otuz bir Ağustos'tan Eylül ve Ekim'i dahil ettiğimizden ve bu kongrede otuz bir Ekim itibariyle vereceğimiz hesap olduğundan otuz bir Ağustos'la otuz bir Ekim arasındaki iki ayın farkı ortaya konulmamıştır. Yani on milyar üç yüz elli yedi milyon alacak solo hesap olarak tek başına borçtur. Solo hesapta düşülmemiş iki milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon T L borç alacak vardır. Bunlar konsolide edildiğinde üç, yedi milyar üç yüz elli sekiz milyon lira demin dediğim gibi bir hesap var. on milyar üç yüz elli yedi milyon söylenen rakam genel borçtur. Alacaklar düşülmemiş olduğunu tekrar ederek söylüyorum. İyi anlaşılması açısından. Bugünümüze geldiğimizde demin söylediğim gibi Eylül-Ekim geliri, Eylül-Ekim gideri arasındaki fark artı olmakla birlikte sermaye artışından da gelen iki milyar dört yüz elli milyar milyon T L bulunmaktadır. Şimdi hesabı tam rakamla verirsem bunu da sizlere verebilirim yazılı olarak. yedi milyar üç yüz elli sekiz milyon T L otuz bir Ağustos itibariyle Sportif A Ş'de bir borç görünüyor. Net borç. Eylül-Ekim geliri iki dört yüz elli ve Eylül-Ekim gelir gideri arasındaki fark da bindiğinde iki milyar yaklaşık olarak <clears throat> iki buçuk, iki buçuk milyar T L bir bakiyemiz oluşuyor. Alacak bakiyemiz. Bunu da yedi milyar üç yüz elli sekiz milyon T L'den düştüğümüzde toplam borcumuz sonuç itibariyle dört milyar sekiz yüz elli sekiz milyon T L'ye geliyor. Sportif A Ş'nin borcu. Ve sonuç itibariyle konsolide ettiğimizde kulüp ve diğer şirketlerin de alacakları dahil edildiğinde dokuz yüz on sekiz milyon T L olan alacaklar düştüğümüzde üç milyar dokuz yüz kırk milyon T L borcumuz vardır. Yani bize denetim kurulundan gelen borcun toplamı bütün şirketler, bütün e, kulüp hesapları dahil olmak üzere konsolide edilerek verilen hesap üç milyar dokuz yüz kırk milyon T L'dir. Kamuoyuna kapta yansıtılan borç ise konsolide edilmiş olarak söylüyorum yedi milyar üç yüz elli sekiz milyon T L. Bunu da aydınlatmış olayım dedim.